Bazı arkadaşlarımız plastik kapağı çok yükleniyor. Yağ filtresinin tası plastik. Nazik, kibar olacak böyle şeylere. Çobanla yüz karası. Kaybederseniz kaybolu maybolu bulun bunu yarı yolla. Konuşmayı bilmiyor, dil yok bunda. Hadi. <laughs> Abi yağı söyle, onu söyle, bunu söyle. Adamlar ücret vermiyorlar ya. Bedavaya söyle söyle burada paylaşım yapıyoruz ya.
Yağı gösterir misin canım?
Yağı niye gösteriyoruz? Bir dakika, sen niye hemen yağı gösterdin abi? Taşkar Otomotiv'e hoş geldiniz tekrardan. 1.6 Jetta 2013 model. Yağ bakımı nasıl yapılır? İzleyin.
Normalde bu hava temizliğini falan yapmıyorlar değil mi?
Bazı ustalar yapıyor, bazı ustalar yapmıyor.
Tutan 5 tane civata var herhalde değil mi?
6 tane abi.
6 tane mi? Abi nereden anlıyoruz biz şimdi bunun bitip bitmediğini?
Hacı abi. İç gözenekler bu şekilde. Yeni filtremizi gördünüz.
Eskiyi yıkasak olmuyor mu?
Çamaşır makinesi evde varsa hemen şey edebiliriz yani, sıkıntı yok.
Afyon sanayisinde imkansız diye bir şey yoktur abi.
Yok yok abi. Ben şimdi yağ bakımı olacak deyip de motor indirebilirim yani. Müşteriyi 5 dakikalığına yemek yemeye git abi sen, ben hemen halledeceksin, sen almaya gelirim ben sen derim. Bir bakmış motor aşağıda. Usta ben yağ bakımı yaptıracağım. Abi bize de motor indirdik. Yağ bakımı için motor iniyor. Mecburuz. Ekmek parası.
Reis şu anda Jetta'nın motoru inecek olsa ne kadar maliyet tutar? 3 aşağı 5 yukarı. 2025 Şubat fiyatı.
Abi 2025'in Şubat fiyatında bizim alakamız yok. Şimdi usta var, ustacık var. Bizim sabit fiyatlarımız 30-35 arası.
Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun abi.
Yağ filtresi mi reis?
Yağ filtresi abi.
Araya bir geçiş atalım reis. Yağ filtresini şu lokmayla söküyoruz gibi.
Abi lokmayı niye söyleyeceğiz şimdi? Ustalığımızı ele veriyoruz ya.
Söylemeyelim mi? Tamam o zaman.
Ustalığımızı niye ele veririz abi? Adam öğrensin.
Normalde kaç reis? Off the record.
32.
Tamam, 32'ymiş arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ali abi.
Abi bu da çok böyle
15'den 20 milyar sen hazırla bakayım. 30 milyar hazırla bakayım ona bir.
<laughs> bulunabilecek bir şey değil zaten reis. Mecbur bunu geleceğiz sana söktüreceğiz yani.
Niye bulamayacaksın abi? Her yeri satılıyor.
Ya gidip lokma almam ben yani abi, anladın mı?
Abi dizel araçlarda yağ bakımının nasıl olduğunu, değiş değişmediğini anlayamazsın. Dizel sonuçta bu araç. Dizel olduğu için çok çabuk kararma yapıyor.
Ben şöyle uzak durayım da ne zaman böyle yağlı mağlı bir şey olsa abi benim üstüme sıçrıyor.
Üstüne sıçrarsa tek iyi yine abi.
Ya olmuyor.
Olmayacak işler oluyor.
<laughs>
Bunları da almam lazım. Bazı arkadaşlarımız yağ filtresinde çok zahmetliymiş gibi yağ filtresinin yağ basıncının olduğu tarafa da o yer var. Bunları değiştirmiyorlar. Sadece buranın o-ringini değiştiriyorlar. Biz de hepsini değiştiriyoruz.
Normalde zaten set olarak satılıyor değil mi?
İçine geliyor zaten içinde. İçine gelen malzemeyi takmıyorlar işte. Bunu alıyorlar arkadaşlarımız. Bazı su hortumlarında orlikli. Onlara kullanıyorlar vesaire. Kendilerine ayırt ediyorlar. Ya gözünü seveyim ya. Allah için. Arkadaşlar 1.6 Jetta. Mazot filtresi değişmedi mi neler olur? Şimdi arkadaşlar içine gördüğünüz pislikleri görüyor musunuz mu? Göremezsiniz. Niye? Mazot filtresi tabanda. Mazot filtresini çektin miydi? Yine gözükmeyecek siyah siyah. Ben şöyle biraz yapayım. Şöyle çevireyim ışığa doğru. Mazot filtresi değişmemiş. İçine çapak var. Mazot filtresi değişmeyince enjektörler hasar gördüğü zaman da niye olur bu? Niye olur yok. Mazot filtresi değişmiyor. Mazot filtresi değişmezse enjektör arıza eder, pompa arıza eder. Hepsi arıza eder. Ben de arıza edeyim ara sıra.
Çapakları görüyor musunuz değil mi?
Şu parlayanlar değil mi?
Aynen abi. Onlar çapak işte.
Nereden geliyor onlar?
Mazottan abi. Evet. İçindeki pislikleri gördük. Tabandaki pislikler belli oluyor zaten. Bunu işte bazı ustalarımız 20'den 20'ne değiştiriyor. Aslında mazot filtresi 10 binden 10 bine değişmesi lazım. Serviste zaten gösterilen amaç da odur. İçindeki pisliği gördün değil mi?
O parçaların motora gittiğini düşün.
Motora gitmez abi. Enjektörü kilitler, pompayı kilitler, rail müşürlerini arıza yapar.
Tapamız sağlam.
Kapatalım sağlam.
Normalde teflon atılıyor değil mi bunlara?
Teflonu ver.
Tahmini kaç tur işimizi görür reis?
Abi 12 tur falan.
Abi ne yağ koyduğunu da söylersen.
Abi yağı söyle, onu söyle, bunu söyle. Adamlar ücret vermiyorlar ya. Bedavaya söyle söyle burada paylaşım yapıyoruz ya.
Yağı gösterir misin bana?
Yağı niye gösteriyoruz? Bir dakika, sen niye hemen yağı gösterdin abi?
Yüz görümlü mü istiyorsun?
Abi yağı tenekeden atıyoruz. Yanlış olmasın şişele. Çöpten topluyoruz öyle. Bakın pis zaten yere kası. Yağır yağır. Böyle ne diyoruz biz? Motor gerçekte yalan atsa 530 partiküllü 8100. Hayır işler.
Kaç litre alır reis bu?
4.